Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Herkese merhaba.
Merhaba. <laughs>
Bugün yine çok çılgın bir soruya
Oo, çılgın cevaplar vermek için birlikteyiz.
birlikteyiz.
<laughs>
O zaman hemen sorumuzu çekelim.
Hemen çekelim. Bir dakika ama arkadaşlarımıza şey demeyecek miydik?
Şurayı söyle. Diyeceğiz tabii ki arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz, bizden bir de çevrenize bahsederseniz çok mutlu oluruz.
<laughs> Çok mutlu oluruz.
Evet, şimdi de sorumuzu çekeriz.
<laughs> Hadi çabuk çekelim. <laughs> Evet o.
<laughs> Şu mu?
Tamam.
Tamam, çekiyorum bunu.
<laughs> Tamam.
Gıdıklandığımızda neden güleriz?
Ya işte onu ben de hiç anlamıyorum Ayça'cığım ya.
<laughs> Ya Sütlü, biliyor musun? Gülmek insanlığın en ilkel tepkilerinden biriymiş.
Ee, ilkel derken?
Yani böyle en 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 eski tepkilerinden biriymiş. İnsanlar dili, yani konuşmayı keşfetmeden önce bir iletişim yöntemi olarak gülmeyi kullanıyormuş.
Ha, <laughs> şey gibi koş koş Rıza amcam patlattı espriyi demek yerine <laughs> gülüyorlar mıymış yani?
Yani gülerek böyle birbirlerine her şeyin yolunda olduğunu belirtiyorlarmış.
<laughs> Enteresan. <laughs> Hmm.
Mesela teslim oluyorum, benden sana zarar gelmez mesajı veriyorlarmış.
Hmm. Hmm.
Bunun gibi.
Böyle gülerek bu kadar şey anlatılabiliyorsa konuşmaya ne gerek kaldı ki? <laughs>
Yani gülmek aynı zamanda beynin rahatlamasını, sonra stresli, korkutucu ya da tehlikeli durumlardan korunmasını sağlıyormuş.
Hmm.
Sonra sosyal bağlar kurmanı, yani böyle arkadaşlık ilişkilerini geliştirmeni ve yeni arkadaşlar bulmanı kolaylaştırıyormuş.
Hmm. Evet, bir çeşit egzersiz olması durumu var.
Harikasın Sütlücüğüm.
Hı hı.
Evet, düşünsene şöyle güldüğümüz zaman karın kaslarımız, boyun kaslarımız ve yüz kaslarımız gelişiyor.
Evet. Ve bağışıklık sistemimiz güçleniyor.
Evet, kalbimiz de daha hızlı atıyor. İyi bir şey.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya gülmek çok güzel bir şey.
Evet, üstelik bulaşıcı bir şey.
<laughs> Evet ya, biri gülünce hemen benim de gülesim geliyor.
<laughs> Evet, zaten insanlar yanında başka insanlar olduğu durumlarda yalnız olduğu durumlara göre daha fazla gülüyormuş.
<laughs> Hı.
İşte beklenmedik olaylara, esprilere, komik şeylere biz gülerek tepki veriyoruz.
<laughs> Evet.
Ama gıdıklandığımızda verdiğimiz gülme tepkisi biraz daha farklı.
Ya evet Ayça'cığım ya, şimdi komik bir şey komiktir ve gülersin. Ama gıdıklanmanın nesi komik ben anlayamıyorum.
İşte gıdıklandığımızda aslında komik olduğu için gülmüyoruz.
Hmm.
Gıdıklanmak tamamen dokunma duyusuyla ilgili bir şey.
Dokunma duyusu mu?
Mesela biz bir şeye dokunduğumuzda ya da bir şey bize değdiğinde hemen derimizin altındaki sinir hücreleri hop beynimize bir mesaj gönderiyor.
<laughs> Bir okunmamış mesajınız var.
Aynen böyle.
<laughs>
Beynimizde derimizin altındaki sinir hücrelerinin gönderdiği bu mesajı alıyor Ve bu dokunma duyusuna ne tepki vereceğine karar veriyor.
Mesela Ayça'cığım, bir kedinin ben böyle sırtını okşadım diyelim. Hop! Beynime bir mesaj gidiyor ve beynim mesaj alıp cevap veriyor. Çok mutlu ol. <laughs> Ya kedinin sırtını okşayınca ben çok mutlu oluyorum.
Şahane bir örnek. <laughs> Gerçekten şahane bir örnek Sütlücüm.
<laughs>
İşte gıdıklandığımızda da tam olarak bunun gibi bir şey oluyor. Gıdıklandığımız bölgedeki sinir hücreleri hop diye beynimize bir mesaj gönderiyor.
Gönderiyor.
Beynimiz de bu gıdıklanmaya ne tepki vereceğini düşünüyor.
Beynimizde. Evet. Hı hı.
Ben mesela böyle gıdıklandığımız zaman <laughs> hemen gülmeye başlıyorum.
<laughs>
Bir de böyle gözlerimi kapatıyorum ve tabii ki böyle gıdıklanan bölgeyi tutmak istiyorum. <laughs> Şöyle oluyor bak <laughs> falan.
Ya ya Ayça'cığım. <laughs> Ben gıdıklanınca ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Ben gıdıklanmam.
Nasıl yani Sütlücüm?
Ben gıdıklanmam Ayça'cığım.
Yapma Sütlücüm, herkes gıdıklanır.
Yo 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 ben gıdıklanmam.
<laughs>
Bak şimdi. Gördün mü bak? Hiç gıdıklanmıyorum.
Sütlücüm böyle kendi kendine gıdıklarsan gıdıklanmazsın tabii.
Gıdıklanmam.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Ben gıdıklanınca sen gülüyorsun.
Söyle.
Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Çok enteresan.
Hayır, kendi kendini gerçekten gıdıklayamazsın.
<laughs> Ama neden?
Ya çünkü böyle gıdıklanmak bir anda karşıdan gelen bir tepkiyle olur. Çünkü sen şimdi gidip böyle kendini gıdıklarsan e, beynin bu duruma hazırlıklı olur. O zaman da hiçbir tepki vermez.
Ama dışarıdan bir gıdıklama gelirse...
İşte o zaman beynimiz hemen bir tepki vermemiz gerektiğini söyler. İşte biz de ne yaparız? Böyle <laughs> kikir kikir güleriz. O gıdıklanan yeri tutmak isteriz. Şöyle eğilip bükülürüz.
<laughs> Şey bir de şey var ya, bazen de bir yandan kahkahalar atarken ya yapma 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 yani gıdıklayandan kaçıp uzaklaşmak isteriz.
<laughs> Ne?
Ya tamam tamam yapma. <laughs> Ay çok enteresan bir şey.
Genelde böyle koltuk altımızdan ya da karnımızdan gıdıklanıyoruz. Bu bölgelerde böyle kalbimiz ya da midemiz gibi önemli iç organlarımızın bulunduğu hassas kısımlar.
Ha, evet.
Bilim insanlarının yaptığı bir araştırmaya göre e, biz gıdıklandığımız zaman o esnada tam olarak e, bunu düşünmüyor olsak bile o organlarımıza bir zarar geleceğinden korkuyormuşuz.
Evet. Hmm. Vay be.
İşte o yüzden böyle hemen katlanıyoruz, orayı tutmak istiyoruz ya da böyle pıt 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 geri geri kaçıyoruz.
Kaçmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yani aslında tehlikeden uzaklaşmaya mı çalışırız?
Aynen öyle Sütlücüğüm.
Bir dakika bir dakika ya. Hem tehlikeden uzaklaşmaya çalışıp hem neden <laughs> de kıkır kıkır gülüyoruz peki?
Nedir söyle. <laughs> İşte tam da o esnada teslim oluyorum, sen kazandın mesajı vermiş oluyoruz. Yani aslında tam olarak o anda bunu düşünmüyor olsak bile az önce söylediğim gibi otomatik olarak bu tepkiyi vermiş oluyorsun.
Hmm. Hı hı. Anladım anladım. Ay neyse ki Ayça'cığım ben gıdıklanmıyorum. Yani gıdıklanınca gülmüyorum.
Hmm, kendi kendini gıdıklarsan gülmezsin tabii.
<laughs> Ya bence, bence Ayça'cığım ben başkası beni gıdıklasa da gülmem.
<laughs>
Çünkü neden biliyor musun? Hiç komik değil.
Peki tekrar soruyorum, emin misin?
Evet Ayça'cığım dene istersen. Hadi gel gıdıkla beni gıdıkla.
Yapma yapma yapma.
<laughs> Daha da dokunmadım bile.
Tamam tamam. Dur dur hazır olma, tamam dur bekle. Tamam hadi başla başla hadi.
<laughs>
Gıdıkla istediğin gibi. Yapma Ayşe'cim yapma. Ayşe'cim yapma. Yapma. Ayşe'cim ellerini oynayınca bile gül- gülüyorum, yapma, tamam tamam.
Sütlücüm bu gerçekten komik olduğu için gülüyorum.
Tamam tamam.
Daha dokunmadım.
Hadi bir dakika. Ya yapma yapma yapma.
<laughs>
Ayşe'cim yapma, gıdıklama. Ayşe'cim gıdıklama.
Tamam bekle.
Ayşe'cim.
Gıdıklamaya gidiyorum.
Ay, dur dur lütfen.
<laughs> Gel buraya.
Lütfen gelme. Ayşe'cim lütfen. Lütfen Ayşe'cim.
<laughs> Gel.
Lütfen lütfen lütfen.